Yasemin. Kız ne o kız? Ne o şimdi çöpçülüğe mi başladın? Nereden buldun bu çöp parçasını be? Gündüz günü ayıp kız çöp karıştırmak.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ben buna dünyanın parasını verdim. Yatırım bu yatırım. Tabii senin aklın basmaz ki. Nereden bassın?
Bu mu yatırım? Kız aynı nenemin donuna benziyor. <laughs> Renkleri de birbirine geçmiş. Yazık herhalde fakirin birinin evinde asılıydı. Üzerine su döküverdiler böyle oldu.
Seni sanattan anlamadığın ne kadar belli oluyor görüyor musun? Bak ben bunu gördüm. Eskicinin tablasında şak dedim vuruldum. Bunu yapan yaptığı esnada kör olmuş adam. Şimdi de Hakk'ın rahmetine kavuşmasına bir 3-5 gün var diyor sanat simsarları. Adam öldüğü anda kapış kapış satılacak resimleri. <laughs> O zaman da ben gideceğim. Bunu 3-5 sene bekleyip müzayedelere vereceğim. Çocuklarıma ev parası bırakıyorum be.
Kızım bu Türk filmi senaryosuyla basbayağı buz gibi kazıklamışlar seni. <laughs> Eskiciden hazine aldın yani.
Evet, hazine aldım. Ben buna dünyanın parasını verdim. Bir de bu lamba verdiler. Bu tabii sanat eserine girmiyor ama bu da tasarım. Kızım ben var ya pazarlama dehasıyım. Adam da aynen öyle söyledi.
Kız bayağı kandırmışlar seni saftirik.
Ben çocuklarıma miras bıraktım bunu. Onlar da bana mevlüt okuturlar hayrına.
İyi hanım iyi. Sen mevlütünü bekleye dur. <laughs> Bekle ki bu ninemin donu değerlensin de sana mevlüt okutsunlar. Ben dünya gözüyle öyle bir yere yatırım yaptım ki Yasemin. Vallahi sabah bir koyuyorum, akşama dört alıyorum. O kadar söyleyeyim yani.
Yalanım batsın. Emel. Kardeş sen nereye yatırım yapıyorsun Allah aşkına?
Vallahi Yasemin ben öyle bir yere yatırım yaptım ki. Sabahleyin koyuyorum, akşama böyle oluyor. Bak bankadaki borcu falan kapattım. Ben kâra bile geçtim, o kadar diyeyim yani. Sen anlamazsın o işlerden.
Niye anlamayayım ya? Sen anladığına göre ben de anlarım. Emel kardeş benim çoluğum çocuğum var. Onların istikbali söz konusu. Bana da desen ne olur yani?
E hadi söylüyorum madem öyle. Ama bak şimdi söyleyince şapa oturuvereceksin. Bir kere sen borsayı biliyor musun? Biliyor musun borsa ne?
Biliyorum tabii. Hani haberlerde hop oturuyor hop kalkıyor. Yağmurdan nem kapan şeye borsa denir.
Ay Yasemin. Kız vallahi gündüz gözüne iyi güldürdün beni ha. Kızım sen otur evde dikişini dik. Sen ne anlarsın yüzdeli hesaplardan, hisse senedinden filan ya. Aman terzi yamağı seni.
Ya sen anlıyorsan ben de anlarım. Ayrıca ben ince dikiş diken bir kadınım. Borsayı dahi dikerim. Ne olur anlatsan ya. Bak sevap açısından kâra geçersin. Onu da düşün. Öte dünya var.
Anneciğim ya biz ne anlarız borsadan bilmem neden. Ya sen niye Ejder dayımdan kalan bütün parayı buraya yatırıp çarçur ediyorsun?
Yavrum ben de çok meraklısı değilim borsanın. Sinan abinin eli daraldı biraz. Emel de sağ olsun bana. Zaten çok kolay. Bak televizyona bakıyorsun, oklar yukarıyı gösterdiğinde kâr ediyorsun demek, hemen sat demek elindekileri. Vallahi bile 2-3 aya kalmaz biz bayağı zengin oluruz, sana parayı katlarız.
Anneciğim o kadar kolay olsaydı herkes zengin olurdu.
Bana bak, Sinan abin geldi galiba. Sakın onun yanında belli etme çünkü o biraz garanticidir. Bizim hızımızı keser, tamam mı? Sus, tamam sus.
Tamam.
Hoş geldin.
Ne haber hayatım? Ne haber Gamze?
Hoş geldin Sinan abi, iyiyim.
Aa, bu ne?
Bu tablo ben aldım. Beğendin mi?
Güzelmiş.
Sende sanat gözü var biliyor musun?
Var mı?
Vallahi billahi var, bravo. Ben de aynen öyle görür görmez anladım. Bir şey söyleyeceğim. Bunu yapan adam körmüş yani şu anda. Bir de çok hastaymış, ölmek üzere. Eğer ölürse adam bunun değeri 2 kat oluyor. Yani Allah korusun da sanat camiasında öyle deniyor. Sanat çok kârlı bir şey ha. Vallahi.
Kör ha?
Ha, kör ressam yazık. Bunu evladiyelik bu. Bayağı çocuklarımıza filan ev alabilirlermiş o derece.
Evet de önce onun için çok paralar yatırmak gerekli diye biliyorum ben.
225 verdim ben. <laughs> Adamı bir böyle şeye getirdim. Lamba da aldım baksana. 225'e ikisi.
Bozuk lamba.
Ne var canım Allah Allah. Ben Sinan'a güvendim, onu tamir eder. Yepyeni olur diye.
Ederim ederim.
Eskiye çok rağbet var ayrıca.
Nereye asalım bunu?
Buraya asalım. Çünkü niye? Kapıdan giren diyorum ki bununla böyle çat diye karşılaşsın. İstiyorum ki ya hava atalım ya. Değil mi ama biz 225'e aldık, eskiciden aldık falan Allah aşkına.
Tamam. Söylemeyiz. Değil mi Gamze?
Yok demeyiz.
Öldürürüm ikinizi de vallahi.
Ben ellerimi yıkayayım asarım.
Tamam canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.